Burası doğup büyüdüğüm yer. Tabii burada doğduğumuza göre anılarımız burada çok. Annemle babam burada kalıyorlar. İmam olarak geliyorlar buraya. Yaklaşık 5 sene falan burada imamlık yapıyorlar. Şu an köyümdeyim. Samsun Bafra ilçesinin Şirinköy'ündeyim. Fassallar'da olarak geçiyor burası. Burası doğup büyüdüğüm yer. Aslen Ordu'dan gelme olduğumuz için tabii buranın %80'i Ordu'dan gelme. Tabii burada doğduğumuza göre anılarımız burada çok. İnşallah bunları anlatmış olacağım şimdi.
Hocam çocukluğunuz burada geçti. Bütün hatıralarınız, annenizle olan ilişkiniz, bütün annenizle olan hatıralarınız burada. Ama caminin, Şirinköy Mahallesi Fatsalılar Camii'nin sizin için ayrı bir özel yeri var. Ayrı bir hatırası var.
Evet.
Çocukluğunuzun geçtiği yer, hafızlık yaptınız. Belki minaresine çıkıp Allahu Ekber dediğiniz yer. Bize biraz anlatır mısınız?
Evet.
Nasıl oldu? Hatıralarınızda neler var? Nasıl canlanıyor?
Evet. Babam Ordu Kumru'dan buraya geliyor. Burada imamlık yapmaya geliyor buraya. Tabii o zaman bu cami yoktu. Az ileride bir Kur'an kursu var. Orayı babam yaptırdı. Tabii ondan sonra muhtar olduğu için buranın yapımıyla ilgilendi. Annemle babam burada kalıyorlar. İmam olarak geliyorlar buraya. Yaklaşık 5 sene falan burada imamlık yapıyorlar. Haliyle tabii bizim de çocukluk yıllarımız burada geçiyor. Tabii ben burada doğmadım. Yani burada doğmadım. Az ilerideki mahallede doğdum. Buranın ilk camilerinden biri diyebilirim. Merkez camisi burası. Şirinköy Camii. Mektebe giderdik biz burada. Mektep yani ilk işte ailemin öğrettiği, ilim öğrettiği haricinde de annem babam öğretirdi ama tabii haliyle de buraya mektebe gelirdik. Mektepte burada Ahmet hocamız vardı. Bize işte Kur'an öğretirdi. Kur'an'ı yüzüne okutmayı falan öğretirdi. Ben biraz o zamanlar hani hem biraz atiktim. Arapça deyince hemen yani öğreniyordum. Kabiliyetim çok iyiydi. Yani ezberim vardı o zamanlar bile. Yani 5 yaşında, 6 yaşında ezberim de vardı işte. Amme suresini ezbere bilirdim. Tebareke'yi falan ezbere bilirdim. Yani çok seviyordum çünkü okumasını. Hevesim vardı. Ailem de bu konuda da bize direktif veriyordu. Burada acemilik mi diyelim, ne diyelim, aslında ilk şeyi ben burada başladım. Yani namaz kıldırmaya başladım işte, yani ilkokuldan sonra falan namaz kıldırmaya başladım. Hocanın izni çıkardı ya da hoca izni olmasa bile işte cumayı sen yap gibi falan. Zaten her cuma kesinlikle burada bir müezzinlik yapardım. Yani sesim itibariyle de insanlar beğeniyordu.
Yani burada sürekli işte halkla böyle her cumada buralarda böyle ortam olur. İşte cumadan işte cuma sela verildikten sonra burada hoş sohbetler, muhabbetler olurdu. Buranın maneviyatı nasıl diyelim? Çünkü burada annem imamlık yapmaya geldiği için annem, işte babam buraya. Annemin burada çok gençlik yılları burada geçiyor açıkçası. Yani burada çoğu şekilde burada hem insanlara yardım etmek, dini literatürde insanlar neler yapabilir falan diye annem de burada vaaz verilmiş. Babam bir aile zaten buranın meşhurdur. Çünkü hem burada muhtarlık yaptı, hem imamlık yaptı. İşte köyün elektriğiyle ilgili, burada elektrik bile yokmuş zamanındayken doğru dürüst. İşte sularıyla ilgili falan burada genelde hizmetler vermiş. Şurada da az ileride şey var, okul var. 5'e kadar burada okudum.
Oraya da gideceğiz.
<laughs> Bu okulda okudum. Burada şey öğrenciler gelirdi işte, okul arkadaşlarımız falan gelirdi. İşte mektepte. Yani ne bileyim her yerde kendimi ortaya çıkarırdım. Yani işte ezan okunacaksa hemen ortadaydım. Mevlüt okunacaksa hemen ortadaydım. Kur'an okunacaksa hemen orada vardım. Ha bir huyumuz da vardı. Ondan sonra tabii bu da yapardık ama biraz haylazlıklarımız da vardı. Rahat durmazdık.
Yaramaz mıydı Beytullah Şentürk?
Evet, biraz yaramazlığımız falan vardı ama yaramazlık ama kendimizi gene beğendiriyorduk yani bir şekilde. Rahat durmuyorduk. Ekip yapıyorduk kendimize. Ne bileyim işte çocukken bilirsiniz bir yerde bir meyve var hemen koparalım falan. Ahmet Hoca, Allah rahmet eylesin. Ahmet Hoca derler. Arapçası çok muazzamdı. Onun yok şeyde orası eski eviydi.
O yatıyor mu orada mı?
Şimdi kendine yeni ev attı ama Alzheimer oldu. Kendisi vefat etti.
He.
Çok değerli bir hoca. Köyün ilk imamlarından, ilk hocalarından diyebilirim. Onun kitaplarını da ben aldım. Sağ olsun verdi. Allah razı olsun ondan. Çok değerliydi onun kitapları. Hiçbir tane Türkçe kitabı yoktu. Zaten vaazı da Arapça yapardı. Arapça okurdu vaazı. Onun Arapçası çok mükemmeldi. Onda da bu köyde yani ondan çok ilim alan olmuştur bu köyde. Öyle kendi kendimize şey yapardık. Giderdim onun yanına uğrardım. Böyle sürekli okurdu. Ne okuyor diye bakardım. Böyle çoğu bilmediğim Arapça da vardı. Ama Osmanlıca falan bana bir şeyler falan gösterirdi. İşte Mevlüt'ten başlardık. İşte ey azizler izle başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size.
Ol vasiyet kılarız. Her kim tuda mis gibi kokusu canlarda tüte. Böyle hep böyle Arap Osmanlıca birbirimize şey yapardı, söylerdik Mevlüt'te veya Osmanlı şiirler falan okurdu bana. Çok güzel şiirler okurdu. Yani onun çok ilmi vardı. Onun çok katkısı oldu bana. Allah razı olsun ondan. Öyle buradan mektepten çıkışta da ona uğrardım. Özellikle can atardım yani keşke şöyle 3-5 saat yanında dursam da ama zaten 3-5 saat değil, bazen 3'e kadar durduğum oluyordu. Sürekli okurdu çünkü hem anlamlarını falan söylerdi. Hoşuma giderdi. Allah ondan bin kere razı olsun. Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir hocaydı. Yani öyle buradan zaten işte gündüzleri cami, mektep. Oradan işte eve gidip benim hayvanlar vardı işte. Hayvanları götürdüm meraya. Daha önceki videolarımda zaten var. Öyle çocukluk yıllarım o şey ilkokula kadar çocuk yıllarım böyle gidip gidip geldi yani. Evet, işte buraya bayağıdır da hani bu köye gidip geliyorum ama bayağıdır da gelmedim. Çocukluk anılarım burası. Müthişti. Bana Şirinköy'ün beytisi derlerdi. Beyti deyince zaten şen şakrak. Beyti deyince ya bir düğün olur, düğüne çağıralım. Beyti deyince ya bir işte bir yerde bir etkinlik var, çağıralım. Biraz şeydim ben, taklitçiydim. Hem taklit de yapardım. Yani öyle bir becerilerim falan vardı. Hem de burada 23 Nisan etkinliklerinde yani aslında o sınıfta ya da o şeyde olmamama rağmen birinci sınıftayken bile o etkinlikleri çok güzel yapardık. Benim sayemde de diyebilirim. Çünkü biraz komedilik vardı bende. Şarkı falan söylerdim. Güzel geçerdi burada etkinlikler. Burada yani babam o zaman şey vardı, böyle siyah önlükler vardı bilirsiniz. <laughs> Mavi.
Beyaz yaka, siyah önlük.
<laughs> Evet. Sürekli şurada soba vardı. 5. sınıftı burası. 1. 2. 3. Burada burası yıkılmış. 4. 5. 5. sınıf vardı. Orada sobanın dibinde sürekli böyle ısınırken sürekli <laughs> gömleği yakardım. Önlüğü yakardım sürekli. Yanardı. Ondan sonra ya ne yapacağız?
O siyah kahverengi isim bir renk alır sobayla.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Ne yapacağız? Sürekli durum mu var yani? Gidip önlük mü alabilirdik? Yok, böyle onu şeyle yamayla falan dikerdik öyle. Yani her gün böyle zaten burası çamurlu bölge de her gün üstümüz başımız böyle çamur. Ondan sonra suyla falan silerdik böyle. Ya sobanın dibinde böyle ısınmaya çalışırken gene yakardık falan. Rahat durmazdık. Burada siz de bilirsiniz yani böyle misket oyunları falan vardı. Kavga ederdik birbirimizle. İşte ben alacağım, o alacağım falan filan diye.
Müthiş de bir futbol şeyimiz vardı, hayranlığımız vardı. O arkadaşlar, arkadaş grupları var. Hala görüşüyoruz onlarla. Tabii hepsiyle görüşemiyoruz. Hepsi evlendiler, çoluk çocuk sahipleri falan oldular. Kimi iş sahibi, kimi güç sahibi. Yani burada işte bizim öğretmenimiz, işte benim öğretmenim Semine Uslu'ydu. Arif Uslu vardı, gene eşi vardı burada. İşte okul müdürü Fevzi Emiza, onlara buradan selam ediyorum. Allah uzun ömürler versin. Bizlerin üzerinde burada ilkokulu bitirmemizde çok katkıları oldu. Teşekkür ediyorum kendilerine. Yani okulda okudum ya da buradaki hatırladığım kadarıyla, yani çok da çok da hatırlayamıyorum da. Yani biraz ben de.
Hocam hiç unutmadığınız bir anınız var mı burada? Ya şu hala gün gibi aklımda diyebileceğiniz bir anı var mı?
Hı hı. Ya burada şöyleydi. Şu sınıftayken yani gene bir ben böyle küçükken yani gene korku şeylerini falan severdim. Ondan sonra şeydi. Şurada bir kuyu gibi bir yer vardı. Ondan sonra şimdi ben de şeylere, çocuklara komiklik olsun diye ondan sonra dedim ki kuyuda saklanayım dedim ondan sonra. Hani saklambaç oyunları oynarız ya. Nereden bileyim kuyuda <laughs> bayağı bir derin, bir derin kuyuymuş. Aşağı bir <laughs> iş düştüm kuyuya. Abi benim <laughs> kafama kadar böyle çamur mamur oldu. Dedim nereden yaptım bunu ondan sonra. Hala da gülerler ona. Yani ağaçlara mı çıkmazdık burada. Ondan sonra ama şeydik ya. Yani her ne şekilde olursa olsun gene başarılı bir öğrenciydik. Gene hiç okumazdım yani doğru düzgün ama gene dersleri falan verirdik yani. Yani öyle bir şeylerimiz var buralarda.
Beyti ismi nereden geldi? Kim taktı size bu lakabı? Daha ne oldu?
Kısaltılmış öyle çocuk köyde öyle söyleye söyleye insanlar.
Çocuk, yani köyün büyükleri
Köyün büyükleri falan hani Beyti nerede? Beyti şurada mısın? İşte Beyti gel buraya falan. Beytullah yerine işte Beyti demi yerine Beyti demeye başladılar.
kısaltmışlar. Beytullah yerini.
Beyti deyince bu köy değil başka mahalledeki köyler bile olsa kesinlikle bilirler. Çünkü her mecliste vardım. İlkokul zamanlarındayken bile hala ya şarkı söylerdim düğünlerde, oyun oynardım. Ondan sonra yani düğün deyince, mevlüt deyince bensiz olmazdı. Mutlaka imam bile olsa beni alırdı, imamı bile. İşte kimse işte meclis sahibi beni alır götürürlerdi yani. Öyle bir şey, şenlik olurdu ama maalesef şu anda şenlik menlik kalmamış.
Murat Hoca hocalık yapmaya geldi camiye, camimize bize. Oraya onlar orada dur katları buradaki evi aldılar. Burada evi aldı. Ona iki ineğine oraya geliyordu. O eve alayım da size yakın olayım diye havaslardı. Çok havaslardı. Biz bir gece gelmezsek ikinci gece birbirimizin yanındaydık. O kadar samimiydik yani birbirimizle.
Yani Rahime teyze senin ahiretlin diyebilir miyim?
Ahiretliyim aynen. Ondan sonra anladık, kendi hani birbirimize dertleşiyorduk, anladık. O eve giderdi, ben evde işimi görürdüm. Bizim bir lafımız dışarı çıkmamıştır. Söylemek çıkmaz.
Sırdaştı yani.
Sırlaştık birbirimize. Biz birbirimize dertleştik mi içimize dert kalmazdı. O oraya geldi gelmesinde o evi ondan sonra oradan aldılar, biz alamadık diye ona yazı yaptılar. O bu hale geldi. Gittikçe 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 ta düştü. Ta o hale girdi. Kadıncağız hani çok bir perişan haldaydı yani kendi halinde, kendi şeyinde. Hiç o akraba yine de o halde o akrabalık yine ayağının eline dayak aldı gelirdi yanıma. Dayanak gelirdi.
Hiç unutmadığınız bir anınız var mı birbirinizle alakalı?
Birbirimizle anlaşacak böyle bir şeyimiz yoktu.
Yok, anınız yani hatıranız var mı? Mesela
Yok. Hatıramız yoktu.
yok, hatıranız var da. Şimdi nasıl biliyor?
Evet.
Bir şey biliyor musun? Yani Rahime teyzeyle hiç unutmadığım bir anın var mı?
Unutmuyorum. Her şeyde ona Kur'an okurum. Hiç unutmam. Onlar benim çünkü sanki böyle bir Kur'an okudu hemen o benim şap aklıma gelir. O kadar hani bir samimiydik, güzel bir insandık yani komşuluğuna, kimsenin kalbine öyle bir hani şey etmezdi yani, kırmazdı. Öyle bir kadındı.
Nasıl anlaşıldı? Yani bu rahatsızlığı.
Bu rahatsızlığı sonra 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 onu bir hoca yana götürdüler. Hocalar dediler yazıyor var. Şey var, öyle bunu şey yaptılar. Bu da çocuğuydu ta, ufadı. Bunun bir ineği vardı. Anasına sarılırdı ineğine. Anam diyerekten onu avlardı. Anasına çok düşkündü. Bu da. İneğe sarılırdı, avlardı. Ben buna Beytullah yana gelirdim. İyi olacak anam Beytullah, niye o kadar üzülüyorsun derdim ona. Anama çok üzülüyorum. Eller ana derketleri benim anam ona o hale girdi derdi. Böyle hani şey yapardı bu. Bunu öylece ne bileyim ben. Bunu çok şey yapardık bunu. Bu da ufaydı. Bunu çok severdi. Ha, son olduğu için bunu çok severdi. Böyle bir insandı bu.
İşte orada işte o yeri sattıktan sonra bu ondan sonra bu şey etti yani. Tam hastalığı aldı bunu.
Sonraki süreç rahatsızlığın daha artmasından sonra
Arttı. Bu böyle var ya, gödenin böylece dediler ki iyi olacaksın. Gödenin kanı olur mu? Gödenin kanını içti bu. O kadar böyle derdine şeydi o. Ha, o kadar böyle bir konuşmuş şeydi yani. İyiydi böyle işte. Ne bileyim çok bir değerli bir kadındı. Öyle bir şey değildi.
Tabii.
Allah rahmet eylesin. Allah'ım yerini nur gününe yatırsın. Cennet etsin mekanını. Bizim şeyimiz bu.
Evet, şimdi bahsedeyim biraz. O bizden tabii büyüktü. Ben de onun eşinin öğrencisiydim. Anne kız gibi hayatımız hep beraber geçti. Onun çocuklarına bakardık, ederdik. Bildiğim kadarıyla çok iyi bir insan bilirim, iyi olduğunu bilirim. Buraya ilk geldikleri zamandan beriye beraberdik. Beraber olduk yani. Çok iyi görürdüm. Sonradan hastalandı. Hastalığında da öyle az bir rahatsız olsa benim yanıma gelirdi. Bana oku derdi. Benim okumam ona iyi gelirdi. Okurdum ben ona, giderdi. Zaman seneleri hep böyle hastalığıyla geçti. Hayatı hep hasta. Çocukları olurdu gene. Çocuklarını çok severdi. Öyle başka bir kötülüğünü, bir şeyini görmedim. Siz sorun, ben söyleyeyim. Şimdi şöyle anlatayım. Beytullah zaten doğduktan sonra Beytullah'la o fazla ilgilenemedi. Ablaları falan ilgileniyordu. Benim evim de yakındı onlara. Beytullah sürekli bana gelirdi. Evde vardı yine başka ama onlara gitmezdi. Bana gelirdi. Ekmek alırdı, yerdi, televizyonu açardı. O zamanlar televizyonlar da açılmıyordu. Ben olmayayım girerdi eve. Benim gelenmemi beklerdi yani. Ekmek alacak ya. Ondan sonra öyle geçti. Zaten annesi de ölünce bayağı büyümüştü Beytullah. Kendine sahip çıkar hale gelmişti. O zamana kadarki yılları benden beraberdi Beytullah. Ondan sonra biraz kendini toparladı tabii. Kendi ayaklarının üstünde durmayı başardı. Ama çocukluğu çok böyle bir garip geçti, gariban geçti. Mahallede bizim yanımızda. Öyle geçti. Bizim çocuklarımızla beraber, hatta çektiğimiz resimlerde de belli. Öyle geçti yani. Bir şeyi yoktu, zararı yoktu bize. Zararsız bir çocuktu. Böyle geleceğinden de belliydi yani böyle şey olacağı. Öyleydi çocukluğu.
Biz Rahim Yenge'nin elinde büyüdük. Ekmeğini yedik. Ama Rahim Yenge'yi anlatamayız. Nasıl anlatamayız? Çünkü 10 numara bir insan. Yani güvenilir bir insandı. Yanında yaşadık, yanında büyüdük diyebiliriz. Elinde büyüdük, ekmeğini yedik. Her zaman suyunu içtik. Onun sayesinde büyüdük diyebilirim. O kapıda büyüdük, komşuyduk. Ama komşu gibi değildik, bir aileydik biz. Aile gibiydik. Yani gerektiğinde ya onun yanında yatardık, gerektiğinde onun ekmeğini yerdik.
Çocukluktan beri, bildiğimden beri çok iyi bir, ekmekli bir insandı. Gelene gidene böyle insana hani aç da kalsa, susuz da kalsa yolda çağırıp ekmek yemekli birisiydi. Çok iyi bir insandı. Babası desen aynı. Mesela annesi toklular gelirdi. Ekmek yemek yapıp verirdi. Öyle bir insandı. Bildiğimden beri Allah mekanını cennet eylesin. Çok iyi bir insandı.
Annemin burayı yaptırıp da burada kalamadığı ve bir gün bile kalamadığı yerdeyiz. Bir gün bile kalamadan burayı sattılar. Daha önceki videolarda da anlatmıştım. Tabii annemizin hatırasını bir an evvel yaşatmak için burayı tadilat haline soktuk. Umarım en kısa zamanda bitecek. Onun yani hatıralarını yaşatacağız. Onun hatıralarını yaşatmaya devam edeceğim. Ve çünkü biz onun bizi gördüğünü, yani onun bizi gördüğüne inanıyoruz ve görüyor bizi zaten. Ona layık bir evlat gibi yaşamaya çalışıyoruz. Onun dualarıyla yaşıyoruz, ayakta kalıyoruz. İnşallah yani umarım layık olmuşuzdur ya da layık olmaya devam edeceğiz. Böyle bu şu anda işte burada annemin dikmiş olduğu meyve bahçeleri falan var. Yani hatıraları var. Buraya her geldiğimizde zaten duygulanıyoruz. Yani annemi ne kadar anlatsam bilmiyorum çünkü çok anlatacak bir şeyim yok annem hakkında. Çünkü ben çok küçükken vefat ettiği için 13 yaşında, ben 13 yaşındaydım vefat ettiğinde. Sadece şunu çok iyi biliyorum. Cennet ve cehennemi anlatırdı bana. Ne olduğunu anlatırdı. Öyle bir hatıralarım var. Çok fazla hatıram yok çünkü ilkokul zamanındayken falan çok fazla hani benimle çok fazla ilgilenemezdi. Çünkü rahatsızdı. Beni hastayken doğurmuş.
Yani ilkokul zamandan sonra Kur'an kursuna hafızlık yapmaya gidince de tabii ki daha fazla uzaklaştık. Kur'an kursundan izne geldiğimde zaten vefat etti. Tabii hastalıkların nedenleri var. Bu evde başlamıştı hastalıkları. Yani burayı kaybettikten sonra başlamıştı. Bir büyü olayıyla bunu anlatmıştık. Bu büyü olayını da tabii ki ben kafama taktım. Yani neden olduğu, niçin olduğu, kimin yaptığı gibi bunu bulduk. Yani Allah da bize burası satıldıktan sonra burayı tekrar bize almayı nasip etti. Yani dünyalara verseniz, dünyayı önüme dökseniz bu kadar sevinemezdim. Burayı aldık, çok şükür huzur buluyorum burada. Yani onun ayak bastığı yerlerde gezmek beni çok mutlu ediyor. Yani burada mutluyuz, heyecanlıyız. Her geldiğimde bir heyecan basıyor, her geldiğimde bir mutluluk basıyor. İnsan Allah sevgisinden sonra anne sevgisi önemlidir. Çünkü ilk önce Allah'a itaat edin, sonra anne babaya itaat edin diye bir ayet var. Biz bu ayete inşallah inanarak yola çıktık. 42 yaşında da vefat ederken bunu hak etmemişti ama inşallah ahireti iyi olur. Bizler de ona layık kul oluruz. Bizler de ona layık bir evlat oluruz. Onun değerlerini, hatıralarını yaşatmaya çalışıyoruz. Buranın tadilatını bittikten sonra da inşallah böyle bizi izleyenlere göstereceğiz. Bunların hepsi bir gerçektir, yaşanmışlıktır. Yani farkındaysanız her yere rastgele gidiyoruz. Yani hiçbir daha önceden kurgulanmış ya da bir şey yok. Bunu bu köyde, bir köyde ya da Samsun'da bilmeyen yoktur annemin rahatsızlığını. Ben bir evlat olarak işte buradan çıktım. Ülkeler ülkeler dolaştım. Hala ülkeler ülkeler dolaşmaya devam ediyorum. Metafiziği dünyaya yaymaya ve ne kadar faydalı olduğunu, ne kadar bu işi kötü yönde kullanırsanız ne kadar zararlı olduğunu buradan bu köyden tüm dünyaya anlatmaya çalışıyorum. Hoca olmamın sebepleri, yegane sebebi de annemin rahatsız olmasıydı. Tabii insanlarda bir takım bir problemler olunca da yani o acıyı çektiğimiz için insanlara faydalı olabilmemiz bir nevi biraz daha hemen hızlılaşıyor. Umarım daha nice insanlara da faydalı olacağız. İşte şu anda annemin burada bir gün kalamayıp buradaki sattığı evdeyiz. İşte şu an burada onun yerine hatıralarını, onun el vurduğu yerleri, hatıralarını burada yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah, inşallah bir dahaki hatıralar bölümüyle görüşmek üzere.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alel-salah. Hayye alel-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.